Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lan ne oldu? Lan ne oluyor ha şunu? Buradaki gördüğünüz çocuk benim kuzenim, biliyorsunuzdur. YouTube'dan söylüyorum. O da söylüyordur. Ee, gör hangi kanallara bakıyormuş. Şuraya basalım kanallar. Ee, Pink falan onu bilmiyorum. Bu Felix'i biliyorum. Bunu biliyorum. Muang'ı biliyorum. R T V oyuncusunu biliyorum. Ama hiçbirisini şu ana kadar tahmin etmiyorum. Şu ana aa, Babi oyunda arada sırada. Tuna Tavus'a da arada sırada. Hasan Mucid'ini de biliyorum. Sen Poçko. Hiçbir videosunu kaçırmam. Oo. Hele Games Türk hiçbir videosunu kaç... <laughs> Oğlum Refika'nın mutfağı ne? Enes sen bende dalga mı geçiyorsun? Refika'nın mutma <laughs> mutfağı ne? Refika'nın mutfağına nereden bakıyorsun? Y B J'ye bakıyor. Ben de bakıyorum. Game mister Beast ve Dırırın. Buradaki kişi kesinlikle ben değilim arkadaşlar. Bana da bakıyormuş yani. Pro Gamer kaç kanala bakıyorsun lan? Bu da şey. Bu da benim şey. Oradaki bebek benim kuzenim. Yani kuzenimin de kuzeni o. Oğlum bu ne oğlum? Şey mi takip ediyorsun sen?
My style is ridiculous.
Aga be ilk bölüm. Ama var ya şunu şu, şuradaki profile bayağı bir uyuz oluyorum. Nedense. Ha, bu çocuk beni takip ediyor. Hatta bana yazmış ki sen nereden ser nereden beni ya benim kanalım başlığıma yazmış ki işte yorumlarıma. Sen nereden Enes ne alaka yazmış. Kardeşim N kırk elli bir kişinin içinden sadece Enes çıktı. Ya da yüzlerce. Neyse kuzenimi takip eden bu kadar kişi varmış arkadaşlar. Yani kuzenimin baktığı kanallar bu kadar varmış. Abone bazılarına da abonedir. Ya Hasan Mucid'ine eskiden kuzenimin telefonu annesinin telefonuydu. Şimdi de annesinin yeni telefonu var. iPhone on dört galiba, bilmiyorum. Ee, şey de onlar Refika'nın mutfağına da annesi bakıyordur. Eminim ki eskiden. Ondan burada bu vardır. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.